Efendim hep söylerim, Kemal Sunal filmleri ders gibidir, ders. Bakın bir filminde Boğaz Köprüsü'nü satın aldı, o sahneyi hatırlarsınız değil mi hepiniz? İşte o sahneyi aratmayacak bir olay Ankara'da, başkentte gerçek oldu. Talihsiz kiracı kiraladığı iş yerinin başka birine ait olduğunu öğrenince hem iş yerinden hem de parasından oldu tabii.
Nasıl? Beğendin mi he?
Şimdi bu köprü senin mi?
Evet benim.
Kemal Sunal rahmetlinin filmindeki gibi. Ben de tuttum burayı kiraladım. Adamın değilmiş başkasının.
Başkasının dükkanını kendi dükkanıymış gibi kiraya verdiler. Film senaryolarını aratmayan dolandırıcılık yöntemiyle pes dedirttiler.
Ruhsat almaya gittik. Altındağ Belediyesi'nde öğrendim, şok oldum.
Erdoğan Atılhan tek hayali kendi işini kurmaktı. Bir dükkan kiraladı ancak o dükkanda başka birinin üzerine çıktı.
Boş duran dükkanı fark eden dolandırıcı bir süre dükkanı kendisi kullandı. Sahibi çıkmayınca da başkasının dükkanını başkasına kiraladı.
Dükkanın camına kocaman kiralık yazısını yazmış. Ama burayı kendisi burayı depo olarak kullanıyormuş. Arayan soran yok bu. Sonradan da işi menfaate dökmüş, paraya dökmüş. Ben burayı kiraya vereyim, havadan para alayım. Biz de bilmiyoruz ya, nereden bileceksin adamın mal sahibi olup olmadığını. Kira sözleşmemizi yaptık. Peşinatımızı, depozito parasını verdik, kiraladık.
Mağdur Erdoğan Atılhan dükkanın başkasına ait olduğunu resmi işlemler sırasında anladı. Hayalleri de paraları da elinden kayıp gitti.
Bir günün civarıyla iki milyon lira civarında bir parayla dediler ki burası Özdemir şahsın değil. Seni dolandırmışlar. Başkasının üzerine tap şikayette bulduktan sonra iki saat sonra beni aradı. Kabullendi beni dolandırdığını.
Ne yapıyorsun sen kardeşim? Kimsin? Köprünün ortağıyım. Fiyat kırdım, anlarsın ya.
Şahıs Atılhan'ı dolandırdığını kabul etti etmesine ama davayı üst mahkemeye taşıdı. Üst mahkeme mal sahibi sözlü olarak dükkanı kiralama yetkisi almış deyince dava yılan hikayesine döndü.
Şahıs iki ay bir yıl hapis cezası aldı. Onu para cezasına çevirdiler. Biz mal sahibine kendisine yazı yazdık. Tapu sahibine. Tapu sahibi mahkemeye resmi yazı geldi. Bu şahsa herhangi bir yetki vermedik diye mahkemeye yazı gelmesine rağmen şaka gibi bir karar çıkmış. Beraatını vermişler. Şok oldum.
Tam da bulunduğum noktada yaklaşık on yıl önce bir dükkan vardı. O dükkanın yerini araçlar aldı. Fakat davası hala bitmedi.
Dükkan da gördüğünüz gibi yıkıldı ama maalesef benim daha davam bitmedi. Olmayan dükkanın mücadelesini veriyorum. Şöyle veriyorum, başka birini dolandırmasınlar.